AVM ile alamadığım tek el senin elin. Dike tutamağın tutamadığı tek şey belin. Düşmanlar deniz, gözlerin gemim. Sana silah çekeni üzerim. Sana olan aşkımı haykırsam susturucular bile kesemez. Kalbini köprü misali kapatmışsın, ne yapsam da geçemem. Gece görüş gözlüğüne gerek yok, sen varsan aydınlanır zaten geceler. Onlar tava, sen tencere. Canım gidince sargı bezi, sen gidince tütün sararım, işaret fişeği gözüm. Ağzımdan çıkan en güzel sözdün, yanan molotof değil, içimdeki közdün. AVM misin? Kalbime tek attın. Bunu gören 3. seviye yeleğim bile dedi ki pes artık. Beni lazım olmayan mermiler gibi yere attın. İlk ona giremedim, sevinirsin artık. Seni ben sevdim, eller lootladı. Bu hainliğini yürekten kutladım. Bir daha yaklaştırmam sana aldığım lootları. Katilisin en güzel.